Zafer müjdesi. Evlenme törenini bu kadar ayrıntılarla anlatmamın nedeni, yukarıda da söylediğim gibi bugünkü evlenme törenlerine temel olduğu içindir. İlk akşam birlikte yenilen aile yemeğini de kısaca anlatarak bu konuyu kapatayım. Nikah konukları birer ikişer dağıldılar. Gazi Paşa ve arkadaşlarıyla Uşakizade ailesi kalınca Mustafa Kemal Paşa'nın sesi duyuldu. Hadi bakalım Latife, göster kendini. Konuklarımıza düğün sofrası döşenecek. Fevzi Paşa Hazretleri gelin hanımın marifetini görelim diyor. Fevzi Paşa, aman Paşa Hazretleri bu akşam da böyle şaka olur mu diye Latife'nin mutfağa inmesini önlemeye çalıştı ama Gazi Paşa kıs kıs gülüyor ve askerin karısı düğün gecesi de olsa mutfakta gerek diye şakasını sürdürüyordu. Latife çarçabuk elindeki eldivenleri çıkardı, elindeki tek beyaz gülü Gazi Paşa'nın kucağına koydu, bir serçe hafifliğiyle sekerek odadan çıktı. O akşam Latife'nin elleriyle kurulan sofra sade fakat çok güzeldi. Gazi Paşa sofrada sağ başına Latife'yi, sol başına Adviye Hanım'ı almıştı. Latife'nin yanında Kazım Karabekir Paşa, Adviye Hanım'ın yanında Rukiye ve Muammer Bey oturmuş, Fevzi Paşa'nın yanı başında da Vecihiye ile Orhan yerleşmişti. Gazi Paşa memnun ve her zamanki gibi konuşkandı. Kazım Karabekir Paşa'ya İzmir'e giderken Turgutlu'da rastladığımız bir olayı anlatıyordu. Turgutlu'ya geldik. Yanımda Fevzi Paşa Hazretleri, bizim İsmet İnönü, Nuri Conker, Ruşen Eşref Ünaydın, Salih, ben var. Baktık Turgutlu'nun kenarında bir kilise. Kubbesine Türk bayrağı çekilmiş. Kapısı kapalı, öylece duruyor. Bizden korunmak için mi, bize yaranmak için mi bu bayrağı kubbeye dikmişler diye düşünürken birden bir bomba patladı. Kilisenin bir duvarı çöktü ve çökmesiyle birlikte de koca bina yanmaya başladı. Saatli bir bomba kullandıkları anlaşılıyor. Belki de Türk bayrağı çekerek merak uyandırmayı ve içeri giren olursa kilise ile birlikte havaya uçurmayı düşünmüş olacaklar. Hemen bütün Turgutlu halkı ile birlikte biz de durup yangını seyretmeye başladık. Alevler kubbenin kurşunlarını ısıttıkça kurşunlar bükülüp kabarıyor, kullanılan tahta malzeme çatırdayarak yanıyor. Fakat hepimizin gözü kubbenin tepesindeki bayrakta. Hiç kimse kubbenin tepesindeki bayrağın gözümüzün önünde yanmasına razı değil. Ama çare yok. Alevler yükseldi, yükseldi, kubbenin tepesine geldi. Hepimiz bayrak ha tutuştu ha tutuşacak diye bekliyoruz. Birden akıl almaz bir şey oldu. Alevler bayrağı tutan ipi yakınca sıyrılan bayrak esen rüzgarla şişip havada uçmaya başladı. Bütün göğüslerin bir oh Sesiyle boşaldığını kulaklarımla duydum. Bayrak uçtu, uçtu, bir çınar ağacının dalları arasına takılıp kaldı. Ben fala, keramete inanmam. Fakat ne yalan söyleyeyim, bayrağın bir ucundan olsun, yanmadan koca çınar ağacına düşmesini doğrusu zafer müjdecisi saydım. Ertesi gün İzmir'deydik. Gece yarısına doğru paşalar izin istediler. Mustafa Kemal Paşa onları kapıya kadar uğurladı. Az sonra da Uşakizadeler kalktıkları için hepimiz uykuya çekildik. İşte Uşakizade Latife böylece Latife Mustafa Kemal oldu. Değişen Latife Hanım ve tartışmalar. Evlilik Mustafa Kemal Paşa'nın hayatında hemen hiçbir şey değiştirmemişti. Fakat Uşakizade Latife, Latife Mustafa Kemal olunca gözle fark edilecek kadar değişti. Kendisini bunca desteklediğim ve evliliğini az çok bana borçlu olduğu halde bana bile biraz yukarıdan bakıyor, buyruklarının hemen yapılması konusunda titizleniyor, bazen de hırçınlaşıyordu. Benim tek bir şikayet sözü söylemeye hakkım olmadığı için susuyordum. Latife Hanım Çankaya'ya yeni bir düzen vermekle işe başladı. Aslında bu onun doğal hakkıydı. İçinde oturduğu evi kendi zevkine göre döşeyecekti. Fakat o evde oturan biri daha vardı. Ve Çankaya bu insanın hayatına göre düzenlenmişti. Oysa Latife bunların hiçbirine dönüp bakmadan her şeyi alt üst ediyordu. Sonunda sıra Gazi'nin çalışma odasına gelince Mustafa Kemal Paşa sesini yükseltmişti. Bak, benim çalışma odama dokunma. Ben de senin yatak odana dokunmayayım. Anlaştık mı? Gazi Paşa'nın konukları, ziyaretçileri vardı. Bunlar için gerekli bilgi yaverliğe bildirilmişti. Kimin yaverlikte bekleyeceği, kimin salona alınacağı, kimin geri çevrileceğini nöbetçi yaver düzenlerdi. Latife bu işlere de karışmak istedi. Kimi olursa olsun bütün konuk ve ziyaretçilerin yaverlik odasında bekletilmesini ve teker teker içeriye alınmasını istiyordu. Gazi Paşa'nın sesi yine yükseldi. Benim yaverlerim kimin nerede oturacağını bilirler. Sen bu işlere küçük burnunu sokmayacaksın. Ancak Gazi Paşa'nın bu sıcak uyarıları günler süren küslüklere, dargınlıklara neden oluyordu. Mustafa Kemal Paşa ile bir akşam geldiğimiz zaman yemek salonunun bir köşesinde bir cazbandın yemek müziği çaldığını, garsonluğa zor alıştırılmış erlerin ellerine beyaz birer beyaz eldiven giydirilmiş bulunduğunu gördük. Latife, Mustafa Kemal Paşa'nın önüne çıkıp marifetini gösteriyordu. Görüyor musunuz paşam, ne güzel oldu.
Gazi Paşa gördüklerinden memnun olmamıştı. Latife'yi de bizim yanımızda kırmak istemiyordu. Soruyu duymazlıktan geldi. Fakat Latife hakarete uğramış insanların öfkesiyle Gazi'ye bir daha sordu. Siz beni dinlemiyor musunuz? Deminden beri soruyorum. Değişiklikleri beğendiniz mi diye. Karşılık vermiyorsunuz. Gazi tıka basa öfke dolu bir sesle. Ha, değişikleri soruyorsun öyle mi? Artık yemeklerde de davul zurna mı çalacak? Bana döndü. Salih, bu çocukları geldikleri yere gönder. Gramofon bize yeter de artar bile. Ordudan derlenen bu cazbandı yerlerine gönderdim ve her zaman olduğu gibi gramofona bir plak koydum. Asıl pandomima yemek sırasında başladı. Ucuz lokantalarda çıraklık eden erlerden seçilmiş garsonlar eldivenlerle hiçbir şeyi tutamıyorlar, hatta doğru dürüst yürüyemiyorlardı. Hele bir turşu kesesi Kılıç Ali'nin kucağına devrilince Gazi bir kahkaha kopardı. Her şey iyi, hoş, ye latif, dedi. Bu çocuklar eldivenlerle yapamayacaklar. Gel bunlar yine eskisi gibi servis yapsın. Ben de arkadaşım Kılıç Ali'ye gece eve gidince yengem turşunu çıkarır merak etme diye takılıyordum. Beyaz eldivenli garson hikayesi de böylece tatlıya bağlandı. Aslında bunların hiçbiri önemli değildi. Her evlilikte böyle bir takım çatışmalar, zevk ayrılıkları olur. Gazi Paşa ve Latife Hanım arasındaki evliliğin en büyük tehlikesi akşam sofralarına kimin çağrılacağı, sofranın kaçta bitirileceği gibi konularda sözünü yürütmeye kalkmasıydı. Çünkü Mustafa Kemal Paşa için sofra yemek yenilen, içki içilen yer değil, politika yapılan yerdi. Fikirler sofrada pişer, sofrada değerlendirilir, eylemler sofrada planlanırdı. Bu yüzden Mustafa Kemal Paşa'nın sofrasına ilişmek, can eviyle oynamak demekti. İlk anda Latife Hanım düzenli olarak akşam sofralarında bulundu. Konuşmalar uzadığı ya da kendisini ilgilendirmeyen ayrıntılara döküldüğü zaman yukarı odasına çıkar, kitap okurdu. Sonraları sofraya seyrek inmeye başladı. İndiği zaman da fazla kalmıyor, hele Gazi Paşa yalnız kendi arkadaşlarıyla beraberse hemen odasına çıkıyordu. Latife Hanım sofra bakımından böyle belirsiz ve ilgisiz bir dönem yaşadı. Sonraları akşam sofralarını kendi ölçülerine göre bir düzene sokmak hevesine düştü. Haftada bir akşam Mustafa Kemal Paşa kendi yakın arkadaşlarıyla oturup içki içecek.
Bir akşamda politika bakımından görüşülmesi gerek arkadaşlarıyla buluşacak. İsterse içecek ve geri kalan akşamlarda Latife ile baş başa. İçkisiz yemek yiyecek, karı koca sabah gezmelerine çıkacaktı. Gazi Paşa bu öneriyi şiddetle reddetti ve akşam sofralarını inadına daha geç saatlere kadar uzatmaya başladı. Fakat sofraların uzaması, inatlaşmasına karşı Latife yeni bir silah bulmuştu. Sofra saat yirmi üçü geçince sofranın üstüne rastlayan odaya giriyor, topuklu pabuçlarıyla tepinmeye başlıyordu. Bu silahı kullanırken konukların kimliklerini hesaba almıyor, çok önemli bir konuğun yanında da topuk sesleri gecenin bir vaktinde ortalığı tutuyordu. Mustafa Kemal Paşa'nın bu rezaletten kurtulmak için başvurduğu küsmeler, gözdağı vermeler, hırçınlıklar beş para etmedi. Paşa ne yaparsa yapsın Latife bildiğini okuyordu. Elbette en çok üzülen bendim. Bu yüzden yaptıklarının iyi karşılanmadığını, herkesin kendisini ayıpladığını çıtlatacak oldum. Cehennem gibi parladı. Zaten paşayı siz baştan çıkartıyorsunuz. Siz ve sizin gibi birkaç arkadaş dediği. Can düşmanı olmasa akşamları baş başa yemeğimizi yer, insan gibi karı koca sohbet ederdik. Suçlama ağırdı. Paşaya söyleyemezdim. Yanıp yakınamazdım. Suç benimdi. Cezamı çekmeliydim. Bütün Adana alt katta bizi dinliyor. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisini feshedip yeni seçimlere gidilince Mustafa Kemal Paşa bir yurt gezisine çıkmayı kararlaştırdı. Gezi Konya, Adana, Mersin'i kapsıyordu. Geziye mareşal üniformasıyla çıkıyor, yanına karısını da alıyordu. Gezinin politik amaçları olmasa Gazi Paşa sivil elbiseleri üstünden çıkarmaz, tantanalı mareşal elbisesiyle görünmeye karar vermezdi. Trenle yola çıkmıştık. Paşa'nın yanında arkadaşları da vardı, Latife'ye. Ben restoranda olmak zorundayım. Arkadaşlarım var. Sen istersen restorana gel, istersen kompartmanında dinlen, dedi. Latife güçlük çıkarmadı. Ben kompartmanıma gider, etrafı seyrederim. Öyle yaptılar. Birisi kompartmanın, birisi restoranın yolunu tuttu. Fakat Latife'nin yol boyu neşesizliği hemen herkesin dikkatini çekmişti. Mustafa Kemal Paşa bana bir aralık, "Nesi var? Kaygılı görüyorum," dedi. Ben önemsemedim. Yol yorgunluğudur paşam. Bir süre sonra o da bizim gibi alışır.
Ama Latife'de yol yorgunluğundan öte bir huzursuzluk vardı. Ne olduğunu bir türlü anlayamadık. Sonunda Adana'ya geldik. Tren bayraklar ve çiçeklerle donatılmıştı. Yine bayraklar ve çiçeklerle donatılmış Adana istasyonunda mahşer gibi kalabalık kaynaşıyordu. Bu kadınlı erkekli, çoluklu çocuklu kalabalık tek bir irade halinde Mustafa Kemal Paşa'yı görmek, kucaklamak istiyordu. En önde genç kadınlar ve kızları, vali ve şehrin ileri gelenleri duruyordu. Vagonun kapısı açılır açılmaz ve Mustafa Kemal Paşa adımını atar atmaz genç kızlar ve kadınlar boynuna atılıp yanaklarını öpmeye başladılar. Arkasından gelen Latife Hanım bu görüntü karşısında donmuş, ne ileri gidiyor ne geri geliyordu. Ben kendisini kolundan tutup vagondan indirdim. Halkı yara yara ilerledik. Şimdi Mustafa Kemal Paşa'yı öpen kadınlar ve kızlar Latife Hanım'ı kucaklıyorlardı. Protokol protokol kalmamıştı. Kalabalığın içinden santim santim yürüyorduk. Adanalılar kapının önüne açık bir otomobil getirmişlerdi. Gazi Paşa ile Latife Hanım'ın otomobile binmesi gerekiyordu. Güç bela önce Mustafa Kemal Paşa, ardından Latife Hanım bindiler ve otomobil halkın arasından güçlükle yol bularak ilerliyordu. Bu koşullar içinde konaklayacakları eve varıldı. Latife Hanım öfkeyle dolup taşıyordu. Mustafa Kemal Paşa, Latife'nin öfkeden kapkara kesilmiş gözlerini, pençe pençe kızarmış yüzünü görünce valiye veda etti ve dinlenmek için eve girdiler. Kendileri için hazırlanan daireye gelince Latife Hanım'ın ciyak ciyak sesi yalnız bütün evi değil, bütün mahalleyi doldurdu. Sen bana herkesin içinde nasıl hakaret edersin? Fakat, fakatı makatı yok. Ben senin karın mıyım, değil miyim? Nasıl oturtursun beni arabanın solunda? Mustafa Kemal Paşa ile birlikte eve girenler daha evi boşaltmadıkları için bu konuşmaları herkes dinliyordu. Ben de dinleyenler arasındaydım. Kılıç Ali atik davranmış, içeridekileri boşaltmaya çalışıyor ve kapıları kapatıp bu çirkin konuşmanın duyulacaksa daha az kişi tarafından duyulmasını sağlamaya çalışıyordu. Latife'nin hırçın sesine karşı Gazi Paşa el verdiğince rahat görünmeye çalışarak kendisine karşılık vermeye çalışıyordu. Yanlış değerlendirmeler yapmışsın Latif. Sana bu gezinin resmi bir gezi olacağını söylemiştim. Ne olmuş gezi resmi ise, ne olmuş mareşal üniformasıyla çıkmışsan, bana hakaret etmek için gerekçe mi bunlar? Lütfen yavaş konuş. Bütün Adana alt katta bizi dinliyor. Bütün Adana değil, bütün Türkiye, bütün dünya dinlesin. Hayır, bana hakaret edemezsin.
Sonra Latife'nin hıçkırıkları duyuldu. Bir süre sonra Gazi Paşa merdivenleri indi ve evin bahçesindeki bir ağacın altında sıraya oturdu. Kılıç Ali ile tavla oynadılar. Bir saat sonra Latife indiği zaman uysallaşmış, gülümsüyordu. Hiçbir şey olmamış gibi Gazi Paşa'nın yanına oturdu ve Türk ocağına yapılacak ziyarette birlikte gittiler. Bu geziden sonra Latife milletvekili olacağım diye tutturdu. Kadınların seçme ve seçilme hakkı yoktu ve elbet seçilemezdi. Fakat Gazi Paşa'yı sıkıştırıyor, kadınlara oy hakkı tanınmasını ve seçme hakkı ile birlikte seçilme hakkının da verilerek milletvekili olmasının sağlanmasını istiyordu. Bir zaman bunu sorun yaptı. Küstü, yemeklere inmedi, konukları karşılamadı, tepindi ve seçimlerden sonra hiçbir şey olmamış gibi günlük hayatını sürdürmeye başladı.